Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün mağazamıza barkod sistemimizi kurduk. Size barkod sistemimizi tanıtalım. Tabii size tanıtmadan önce bunun bir denemesini yaptık daha iyi anlatabilmek için. Öncelikle sistemimizde on parmak kapasitif ekran var. Tamamen dokunmatik. Elektronik kasa, barkod okuyucu, mali değeri olmayan fiş yazıcımız, post cihazımız ve barkod yazıcımız da altta olmak üzere toplamda altı parçadan oluşmaktadır. Sistemimizin toplam değeri tahmini olarak otuz bin lira civarındadır. Yazılımda ise kullandığımız Petcom'un yazılımı Plus seviyesinde üst versiyonunu aldık. Bunun bize avantajı şu, Plus versiyonu almamızın sebebi hangi ürünü kimden aldık, nereden aldık, hangi şirketten aldık, bunun genel olarak tamamını bize sunuyor. Ön muhasebe imkanı sunuyor bize. Ekstradan aylık, yıllık, günlük olarak e, tüm finansal verilerimizi bize sunuyor sistem. Bunun haricinde birkaç gündür ürünlerimize barkodlarımızı tek tek kaydedip barkodlarını, barkod etiketlerini çıkartıp yapıştırıyoruz şu an. Şu an biz de düşe kalka düşe kalka gidiyoruz. Çünkü şu an yanımızda bu konuda tecrübeli olan biri yok. Bazı yerlerde hata yaparak ilerliyoruz ve tekrardan geri alıp düzelterek ilerliyoruz. Sistemi kısaca böyle özetleyebiliriz. Bu sistemimize sağladığı en büyük avantaj fiyat takibi. Çünkü şu an çünkü piyasada inanılmaz derecede bir fiyat değişimi oluyor. Maliyetler gerçekten yüzde yüz elli, yüzde yüz yirmi civarlarında arttı. En kısacasını size şunu anlatayım. K D V'de alınan bir eğitim katkı payı var. O bile doksan liradan şu an yüz doksan küsürlere çıktı. yüzde yüz on lirada bir zam olayı oldu. Muhasebede yüzde elli. Farklı kategorilerde yüzde yüz yetmiş, yüzde elli, yüzde seksen oranlarda değişen bir zamlar var. Bunları elle takip etmemiz imkansız. Biz de bundan dolayı bu sistemi aldık ve bize çok büyük bir faydası oldu. Kısacası şu an anlatacaklarım bunlar. Bu gibi bilgi edindirici videoları görmek istiyorsanız bizi takipte kalınız ve videomuzu beğeniniz. Abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanetsiniz.